Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte C Sharp'ta yandan açılır menünün nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle hemen başlayalım programımıza. İlk önce ben hemen şöyle kendi istediğim tarzı hemen tasarlıyorum. Daha sonra ben buna hemen bir arka plan vereceğim. Şöyle güzel bir mavi tonları olursa şu şekilde, evet. Daha sonra bir adet panel ekleyeceğim ilk önce. Şu şekilde şöyle şurada şöyle ayarlayalım. Hemen şunu şöyle çekelim. Hem burada bir renk verelim. Buna şöyle aslında güzel bir renk olabilir. Şu 20 şöyle kırmızı ile turuncu karışımı gibi bir şey. Daha sonra bir tane daha hemen panel ekliyorum. Şöyle. Şimdi daha rahat bir şekilde panelin açılıp kapanması için, yani o yandan açılmayı yapmak için genellikle boyutunu 5'in katları olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Mesela o 223 ise ben bunu 220 yapacağım. Bir de bunun kapandıktan sonrası var. Mesela onu da kapandıktan sonra mesela şu şekilde 80 olabilir. Hemen tekrardan 220'ye getiriyorum. Daha sonra hemen bir adet şöyle bir kapatma butonu ekleyelim. Şöyle. Daha sonra hemen şöyle flat style flat yapalım. Şimdi ben buraya 3 tane de görünüm olarak buton ekleyeceğim. Hemen şöyle kendim tasarlayıp bu şekilde. Sonra yine aynı şekilde flat style flat yapıyorum. Daha sonra 3 ve 4 tane bu şekilde buton oluşturuyorum. Şöyle. Tamamdır. Bir de şimdi bu yandan açılım menünün açılması için bir adet de buton ekleyeceğim. Bu şekilde bir buton. Daha sonra Bunu X demeyelim de buna aç diyelim. Daha sonra hemen yine aynı şekilde flat şekline getirdik. Tamam. Şimdi bunu hemen bir kapatma görevine verelim. Application exit. Daha sonra unutmadan hemen şunları da koyalım. 3 2 tane timer. Şimdi ben bunu şöyle küçülteceğim. Ben bunu 80 yapacaktım. Bu arada şu buton panele beraber gelmesi için bunun anchor'una left değil de right yapacağız. Çünkü panel açılıp kapandığı zaman panelle birlikte gidip gelmesi bizim için daha avantajlı olur. Şöyle ben bunu tekrardan 220'ye çekeyim. Şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Tamam. Şimdi hemen bunu tekrar 80'e küçültüyorum. Evet, şimdi timerlarımızı yazalım. Şimdi bu kaçıncı panelimizdi bizim? İkinci panelimiz. Panel 2'nin uzunluğu, yani genişliğidir uzunluğu. Tekrardan panel 2'nin uzunluğuna sürekli 5 ekleyecek. Çünkü 5'in katları olduğu zaman hani daha rahat bir şekilde hem açılıp kapanması için size kolaylık sağlayacaktır. Daha sonra if biz bunun en uzunluğuna 220 demiştik. Panel 2'nin uzunluğu 220'ye ulaştığında bizim burada timer'ımızı durduracak. Daha sonra aynı şekilde timer 2'ye geliyoruz. Panel 2'nin uzunluğunu bu sefer 5 5 azaltacak. If panel 2'nin uzunluğu eğer 80 ise timer 2 durdur. Şuradan şöyle uzunluğu ekledik mi tamamdır. Daha sonra buraya butona geliyoruz. Şimdi hani bir bug olmaması için bir kontrol sağlamamız lazım. Onun için ben bu kontrolü if'e sağlayacağım. Eğer panel 2'nin uzunluğu 80 ise timer 1'i başlatacak. Çünkü timer 1'de şurada gördüğünüz gibi bizim sürekli 5-5 arttırıp 220'ye uzatıyordu. Eğer bu koşul sağlanmazsa timer 2 çalıştırarak bu şekilde bu sefer 5-5 azalt uzunluğu 80'i getirecek. Hemen çalıştıralım. Burada aç'a basıyorum.
Tam bu yavaş açılıyor ama sonuçta normal düzgün. Buradan timer'ın interval'ını, yani milisaniyedeki açılış süresini ben buna 10 milisaniye çekiyorum. Yani birazcık daha hızlı olur. Hemen tekrardan başlatıyorum. Bakın bu şekilde açıp kapatabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler.